Dur anne, bu ne? Yerde.
Mandal düştü.
Ha.
Değil lazım.
Anne kahvaltı tabakları olur mu?
Değil. Oldu yüksekte alamadım.
Bana müsaade et aşkım.
Yani bir tane al. Yeter.
Hayır.
Ben koyamıyorum.
Ben koyarım, ben yıkarım, ben koyarım.
İyi, al.
Öyle olmaz.
Makineye koyacağız. Ne yıkaması?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Moralim bozulursa,
Ne oldu yine?
ama moralim bozulursa,
Olmaz.
bozulur mu?
Bozulmaz.
Elbisen hiç beğenilmedi.
Kim dedi?
Anket yaptılar burada. Herkes gecelik gibi, şelaleye hiç yakışmadı bu elbise. Bu elbise evin içinde giyilir dediler.
E zaten evde giyiyorum.
Ha, dışarı çıktın ya.
O çıkarım gelirim ben.
Beğenmediler.
Aydın tamam.
E ne yapalım, ben de oyun mu oynadım?
E bunun sırası değil.
İşine gelse sırası olurdu.
Domatesi yer yapayım mı biraz?
Ben istemem anne.
Ben de istemem.
Bence güzel patatesi var.
Tamam. Aa bunu buzdolabına koymadım.
Ha, ha, koy birazcık. Ver.
Dur sileyim.
Mis gibi Bodrum.
Sen başka işlerle meşgul ol. Ben yaparım onları.
Ha. Bodrum mandalinası da aldım anacığıma. Bir dondurma almadım.
Aa ben iyi yaptım.
Ama ona anne o...
Hayır, kavun kestim.
Ha, evet iyi yaptı.
Çok güzel.
Sana şunu söyleyeyim.
He.
Bugün eczacılar da söylüyor. Hiç aldım anne.
İlacımı? Ha, ha.
Diyor ki hiçbir alerji malerji hapına gerek yok.
Ha.
Ömür boyu alerji hapı mı kullanacak anneniz?
Ee?
Bu o tansiyon ilacı her